Hello. Evet arkadaşlar, Mert ve komşuları. altıncı sezon birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet. Bugünkü videonun konusu resim yarışması. Kamerada ters gözükebilir. Evet, evet burada da ayna var. Burada kameranın yanında, şu ses tarafında. Evet, şimdi o zaman bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Ve şimdi lafı çok uzatmadan videoya geçiyoruz. üç, iki. Evet arkadaşlar, bu arada Mert'in ilk defa yarışması var. O zaman videoya tarzımızda üç, iki, bir geç. Tabii ki yine Fatma'sı yengem. Şimdi ben hepinize bir tane yarışma düzenlemeyi istiyordum. Evet. Herkes. Evet, şimdi herkes bir tane kağıt alsın. Herkes bir tane kağıt alsın. Tamam mı? Herkes bir tane kağıt alsın. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane bileklik olacak. Bir dakika, ben alıp geliyorum. Evet, şimdi herkese birer tane bundan olacak. Herkes. Evet, şimdi herkes bunu bileğine taktığında zaman bittiğinde bileklik ötecek ve zamanınız bir dakika. Evet, şimdi çizeceğim şeyleri çizeceksiniz ve sonra da bu bileklik ötecek ve sonra da ben kazananı belirleyeceğim. Haydi o zaman resim yarışması başlıyor. Dudu. Hadi herkese iyi şanslar. Ama ne çizeceğimizi söylemedin. Aa, o doğru. Şimdi herkes bunu taksın. Taktık. Evet, şimdi herkes bir tane insan çizecek. Haydi hepinize bol şans. Bir dakika sonra görüşürüz. Kalem. Doğuyu hemen gidip geliyorum. Ay bunu niye bilek, bileğimize takıyorsak neyse. Takayım bari kamera. Ay abi bakma. Tamam bakmıyorum ya. Oldu mu? <gasps> Elimi örümcek abi yapmıştı. Neyse. Ah! Birazcık yavaş atsana, kafama geldi. Yavaş at birazcık. Evet arkadaşlar. Şimdi insan çizeceğiz. Ben burada çizeceğim çünkü benim astımım var. Ne alaka ya? Neyse doğru, ne alakaysa. Evet, şimdi kamerayı şöyle yapayım. Ee, kağıdı görüyorsunuz. Ee, şimdi insan çizelim. Çöp adam çizsek oluyor mu? Şşt. Üf tamam sustum.
Bu arada dumbbell'la çizin. Tamam. Evet, çiziyorum. Şöyle dumbbell'lı kaslı bir adam çiziyorum. Tamam. Evet, şimdi dumbbell'ı çizdim. Bunu çerçeve için alabiliyor muyuz? Alıyorsunuz. Neyse. Benim çizimim bitti. Hadi sıra diğerlerin içinde. Arkadaşlar sıra bende de, bu ne alaka ya? Neyse, sorgulamıyorum. Kameraya koyayım. Oo, tamam, dumbbell'ı çiziyormuşuz. Tabii şuraya yazalım ismimi. Masu. Tamam yazdım. Benim insanlı dumbbell'ım. Ay bitti. Evet bakın. Şöyle görmüşsünüzdür. Neyse şimdi sıra diğerlerinde. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Şimdi normal adam çizeceğiz. Ah, benim ismim. E şimdi bunu kolumuza mı takıyorduk? Evet, daha birinci toy arkadaşlar. İki toy olacak ya da üç. Evet şimdi insan çiziyoruz. Dur ismimizi de, ismimi de yazayım Fadime diye. Sonra anlaşılsın. Şimdi kollarını şöyle çizelim. Tamam, benimki de bitti. Bakın şöyle bir insan çizdim. Tamam. Arkadaşlar şimdi benim için beni yarışma için çağırdılar. Allah! Kayıt kapanmadı.
İnşallah tamam. E şimdi ben de çiziyorum. Hadi çizene kadar bay bay. Bitti. E şimdi sıra puanlamada. Tamam. Al. Bakın hepsini bir kağıda çizdik. Ben onlara bakmadım. Hile yapmadım. Al Mert'cim. Bakayım. Düt düt düt. Aa, tam da bir dakika dolmuş. Bakın şimdi resmi size de göstereceğim. Bakın şunlardan hangisi daha güzel? Ters mi gösteriyorum? Şöyle olacak. Her halde. Tamam şöyle bakın. Çok bakmayın. Ve şimdi hmm, bence en kötü Ravzanur çizdi. Ya ne alaka? Turun dördüncüsü Yavzanur. Birincisi Fadime. Yes! Çok beğendim yani, çok güzel. Ama Fatma Su'nunki de bir ayrı olmuş. Bak bir de şuraya dumbal yazmış. Evet, birinci turun kazananı Fadime. Evet, şimdi ikinci tur başlıyor. Evet, şimdi herkes alın kağıdı. Neyse evet şimdi ikinci tur başlıyor. Hadi çizin. Arkadaşlar e, en son ben başladığım için artık bu turda da ben başlıyorum. Hani bir önceki turdan ya bu gerekli mi? Neyse. Evet şimdi yerime geçeyim. O zaman çizdim yoksa Fadime mi çizdi? Neyse hiç umurumda değil. Bak kağıt nerede? Kayıt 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 kayıt. Üf, tamam aldım. Şimdi ikinci sayfayı, ay şeyim sıkıştı. Evet. Bu sefer en güzeli ben çizmeliyim. Daha dur, bu sefer araba çizeceksiniz. Tamam araba çizelim. Sana da. Arabaları çok seviyorsun herhalde. Nereden buldun? E, araba dedin ya. Ondan bildim. Şöyle camlarını da yapalım. Şöyle kapı kolu. Şuraya da kapı kolu. Şuraya fener ve şuraya da fener. Evet, benimki bitti. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Oh, kamera düştü. Evet. Şimdi yazanın şeyini görüyorsunuz. Evet şimdi şuraya Y yazalım. E şimdi Hüdane yazalım şuraya. Hü yazalım yeter. Çünkü ismini kısaltması o kaç dakika? sekiz dakika olmuş. Şimdi hemen çizeceğim. Ve gideceğim. Benimki çok değişik bir şey oluyor ya.
Evet, şimdi benimki şöyle aynı tren gibi oldu. Bakın şimdi benimki Ultra Max bir araba. Evet, benimki bitti. Şimdi sıra Fadime'de. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Şimdi şuraya fa yazalım yeter. Hatta dur, Fad yazalım. Çünkü Fad, Fad. Yok, father. Father. Father baba demek. Neyse, hemen çiziyorum. Uçak mı çizdik? Onu söyleyemem. Neyse. Ben uçak çizeyim. Mesela şöyle yukarıdan görünüşünü çizersek şuradan şeyler, camlar. Evet, uçak mı çiziyorduk? Neyse, ben uçak çizeyim. Yani eham gibi olsun. E şimdi şöyle üçgen koyalım. Daha sonra şöyle kanatlarını yapalım. Bir de şuradan tekerlekli olsun. Benimki de bitti. Şimdi sıra yeni komşu. Evet arkadaşlar, şimdi ben geçtim. Evet, şimdi burası Fat yazalım. Evet, araba çiziyorduk. Oo, araba çiziyorduk. Evet, şimdi Evet, şimdi şöyle çizelim. Benimki daha ultra max olacak. Şimdi şöyle, şimdi size de göstereceğim. Bakın benimki şu kamerada ters gözükebilir. Neyse. Evet, şimdi şöyle kapı kolunu. Evet, şimdi ben ben de yaptım, sıra oylamada. Evet, şimdi Mert'e kağıdı götüreceğiz. Al Mert. Düt düt düt. <gasps> Bak şimdi de bileklikler atıyor. Çıkartayım. Evet. Sizce hangisi daha güzel olmuş? Şu Ravzanur'un, Hürdane'nin, Fadime'nin ve ve Fatma Su'nun. Siz gördünüz. Evet, bence em, Fadime, yani annem yanlış çizdiği için annem direkt elendi. <gasps> Araba çiziyorduk. Evet öyle. Bence em, ben en çok Fatma Su'nunkini sevdim. Kazanacağımı biliyordum zaten. Neyse, ben kuaföre gidiyorum. Beni rahatsız etmeyin. Tam yarıştık, güldük, eğlendik. Bu kadar mıydı? Ben daha fazla bekliyordum. Videoda on iki dakika oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devam etmesi için abone olun ve like atın. Hep işini yapmıyorsun. Ama Mert Mert <laughs> şey düşüyor. Ama Mert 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 ama.